Biliyorum arkadaşlar, bugün Conconcraft bekliyordunuz. Birazdan neden Conconcraft gelmediğini açıklayacağım ama ondan öncesinde karşılarında en çok sevdiğisini Buğra Love trollüyoruz videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sevgilimi birbirinden güzel trollerle trolleyeceğiz arkadaşlar. Bundan önceki bölümleri izlemediyseniz mutlaka izleyin ki çünkü burada bir koku var Emad. Kokuyu alıyor musun kardeşim benim?
Ne abi, ne kokusu geliyor?
İntikam kokusu var havada. İntikam kokusu.
Aa.
Geçen bölümlerde bizi çok kötü şekilde benzetmişti BugraaK Love. Bu bölümde ise biz onu benzeteceğiz arkadaşlar. Daha fazla troll videosu için Emad kardeşim ne yapıyor kardeşlerimiz, hemen söyle. Hemen söyle.
Gel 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 gel.
Hemen abone değilseler, abone değilseler, abone değilseler çabuk söyle.
Bir sürü like atıyorlar, like butonunu çökertiyorlar hatta.
Çabuk söyle. Çabuk söyle. Çabuk.
Abone olup zili açıyorlar çünkü zili açtıklarında onlara bildirim geliyor abi.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi neden bugün gelmedi hemen hızlı bir şekilde anlatıyorum.
Şunları al.
Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız dün sabah uyandığımda sabahın 5.30'unda Orkun Işıtmak'tan bir mesaj geldi. Uşağım Trabzon'a geliyorum, gel buluşalım. Trabzon'da 0 TL'li bir gün çekme videosu için beni davet etti. Trabzon'da buluşacağız diye anlaştık Orkun'la, Gümüşhane'de buluştuk arkadaşlar. Yanlışlıkla Gümüşhane'ye basmışlar. Neyse, bütün günüm Orkun'la birlikteydi. Yakında Orkun'un kanalında izlersiniz. O yüzden bugün sevgili troll videosuyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar beni ilk defa izliyorsanız sevgilimin şöyle bir zaafı var.
Ne yapıyoruz abi? Abi ne yapıyoruz?
Elmasları çok seviyor. Benden çaldığı elmaslar vardı. Biz de şimdi ne yapacağız biliyor musun Emad? Ah, yerde mi? Dur lan dur, taş var.
Ne yapacağız?
Bir dakika, şu taşları topla.
O taş.
Topla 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 topla.
Taş yok mu taş? Taş verin bana.
Gel Emad, ses çıkarma, bizim burada olduğumuzu duyacak.
Abi ben varım.
Arkadaşlar şimdi kapının önüne iki tane elmas blok koyacağım. Emad ortalıkta yok. Şu çiftliğe bak, burada da yok. Bak şuraya iki tane elmas blok koyuyorum.
Abi kokusunu alıp gelir bak.
Bir dakika. Arkadaşlar buraya yaklaştığı anda şuna tıkladığım anda kafesin içine düşecek Emad. Bekle bakayım, şuradan camını kıracağız, dikkatini çekeceğiz ama hemen sakla.
Ne yapacağız abi? Camını mı kıracağız?
Şöyle bir fırlatacağım. Aha da kırdım.
Allah! O ne yaptın?
Vallahi da billahi da. Vallahi da billahi da. Dur bir şurayı kırayım. Aha bir tane daha kırdım. Emad tamam.
Dur ben de kıracağım.
Dur dur, ne oluyor diyor. Emad saklan saklan saklan.
Aa ben de kırdım. Kır, sakla sakla.
Çabuk çabuk bir yere saklan. Ne oluyor diyor.
Dur dur geldim.
Aha çıktı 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 çıktı. Çıktı. Aha elinde sopayla çıktı psikopat.
Oha oha.
Emad çok dikkat et. Aa, dur, elmas blokları gördü.
Abi.
Bekle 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 bekle. Bekle. Bakıyor bloklara, bakışıyor şu an. Allah. Dur, görecek beni.
Gökten diye mi yağıyor?
Öyle mi yazdı? Gökten diye mi yağıyor diye.
Evet.
Aa kırıyor kırıyor. Dur Emad, tam kırarken onu bak kafese tıkacağım. BugraaK Love. Hadi bakalım birazcık hapishaneye düşmeli.
Hadi bakayım.
Birazcık hapishanenin tadına bakmak ister misin Buğra Kala?
Buğra abi.
Sen bizde ne yapmıştın Emad'la beni? Ya ben senden ne zaman bu kurtulacağım? Bak nasıl biliyorum senin sözlerini. Seni bir şurada bir hapishaneye bir hapsedelim. Sen aa kazması var. Emad, Emad kırmadan kaç.
Ha uşağım hapishaneye hapsoldun.
Emad, Emad çabuk.
Abi koş.
Emad koç.
Abi koş.
Arkadaşlar ilk yapmamız gereken şey evin içinde elmasları aramak. Evin içinde elmasları aramak.
Evin içinde elmas mı?
Çabuk, çabuk ara ara ara.
Nerede nerede? Gizli yeri falan yok mu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum var mı yok mu diye arkadaşlar bizden çaldığı elmasların hepsini bulmamız gerekiyor. Emad nereye sakladı?
Abi yok.
Yok mu?
Elmas falan yok.
Nasıl yok oğlum? Ortalıkta hiçbir yerde görmüyorsun.
Bayağı bildiğin elmas yok.
Emad kıracak. Aha galiba kapıda. Emad! Emad geliyor.
Abi geliyor.
Emad kaç!
Abi geliyor.
Emad kaç çabuk.
Aa!
Emad kaç.
Ulan kaçamıyor.
Pencereden atladım.
Emat vuruyor bana.
<laughs> Hayır, dayak yeme, dayak yeme.
Emat bir dakika. Hayır. Dayak yemek istemiyorum. Hayır hayır.
Gel.
Emat topukla.
Gel gel gel, koş koş, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Topukla kaç. Yok yok burada bir şey. Kaç çabuk çabuk kaç. Çık gitti.
Taş at, taş at, arkaya taş at.
Ne taş atacaksın lan, gel buraya, atılır mı ola taş, yürü. Gençler anladığımız kadarıyla BugraaK Love akıllanmış ve elmasları bir yerde sakladığını düşünüyoruz. Değil mi Emat kardeşim benim? Şöyle bakın.
Nasıl bulacağız abi gizli yeri?
Nasıl bulacağız? Arkadaşlar tabii ki de elmas dedektörü yaparak bulacağız. Ama diyebilirsiniz ki Buğra abi sizin çok güzel bir drone'unuz vardı. Elmasları falan filan çekiyordu. Ne oldu o drone'unuza? Ne oldu Ematçı?
Ne oldu?
Ne oldu Allah?
Ne oldu? Aa, uçtu herhalde.
Uçtu arkadaşlar, Emat drone'u kırdı.
<laughs>
Parçaladığı için drone'u biraz havaya uçtu arkadaşlar.
Biraz havaya uçtu ama sadece.
Şimdi eve görünmezlik iksiri yaparak gireceğiz ve elmas dedektörü şimdi craftlayacağım. Bakın şimdi izleyin arkadaşlar.
Elmas dedektörü mü? Böyle bir malzememiz mi vardı?
Evet Emat kardeşim. Ya sen tabii ki de sen Emat, sen cahil olduğun için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eve elmas dedektörüyle gireceğiz ve nerede neyin olduğunu göreceğiz.
<gasps> Çok iyi.
Şimdi nerede görünmezlik iksirleri hazır Emat. Al bunu.
Hazır mı abi?
Al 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 al.
Ver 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 ver.
Aldın mı? Tamam mı?
Aldım.
Arkadaşlar elmas dedektörü bak gösteriyor. Harbiden saklamış bak.
Ne gösteriyor?
Oğlum yaklaştıkça elmas var. 80, 78, 76 blok. Vallahi gösteriyor bak, ses de veriyor gençler.
Ciddi misin?
Emat bir şey diyeceğim. Gel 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 şuraya gel.
Ne yapıyoruz?
Şu İlk ben içiyorum iksiri, tamam mı? Uzaklaş kardeşim benim.
Tamamdır.
Şimdi hazırsan 1, 2, şurada arkadaşlar bizi görmesin.
Dur uzaklaşıp dur, gidiyorum ben.
Şöyle içiyorum. Hop ve aha da görünmez oldum. Vallahi da ama bir şey diyeceğim.
Lan çok iyi.
Yarı saydım ama gözükmüyorum değil mi? Yani shader'dan dolayı böyle.
Gözükmüyorsun, gözükmüyorsun, merak etme.
Shader'dan dolayı böyle. Emat gel bakayım benimle birlikte. Gel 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 gel. Buğra Kalav.
Devam et, devam et.
Nerede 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 bu? Oğlum evdeyse işimiz çok. Aa dur. Şeyin bahçenin kapısı açık. Emat bir dakika. Aa bahçede üst katta.
Abi gir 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 gir.
Alt katta tut tut tut. Emat gel. Gel gel gel. Kapı.
Çiçeklerini suluyor herhalde.
Evet evet evet. 11 blok uzaklıkta diyor. Nerede? 10 blok.
Nasıl 11 blok uzaklıkta?
12, 10, 10.
Arkaya mı sakladı?
Şuralarda yakın dur dur dur. 10 diyor, 9 diyor, 8, 7. Elmas var. Yukarıda elmas var diyor. Emat yukarıda yukarıda diyor.
Yukarı, tavanda mı?
Evet evet tavanda.
Ne yapacağız?
Tavanda. Tavanda nasıl, tavana nasıl çıkacağız?
Aa, bir dakika.
Emat şey yap, neydi onun adı?
Merdiven falan yok mu burada?
Bul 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 bir şey bul, bir şey bul. Yukarı çıkacak bir şey.
Yok abi, merdiven hiçbir şey yok. Bir dakika dur.
O zaman hayır dışarı çıkma.
Buradan çıkış falan mı yap? Lan!
Dışarı çıkma bir dakika. Emat kır.
Korktum.
Blokları kır. Bloklar gelirse bize çabuktan geliyor geliyor geliyor. Emat.
Burada da yok. Elmas yok. Hani?
Ses geliyor diyor. Emat bir saniye, burada olduğumuzun farkında. Çatıda.
Abi odaya saklan. Abi odaya saklan.
Bir şey elmas var mı? Blok düştü mü sana? Blok düştü mü?
Evet, al al.
Ver bana, ver bana. Sen saklan bir yere çabuk. Buğra yine sen misin diyor.
Lan nereye saklanayım?
Odada git bir yere saklan. Ne bileyim kardeşim benim. Neredesin diyor.
Ben saklandım.
Emat şu blokları bulmamız lazım. Nerede şuna? Allah buldu beni.
Abi geldi, ses geldi.
Buldu. Nerede? Ah oğlum ATM var lan yukarıda. Vallahi billahi gördüm.
ATM.
Oo çık oradan diyor.
Abi.
Oo Emat vuruyor.
Dur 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 dur. Sessiz ol, sessiz ol.
Emat camdan kaç.
Görünmez, sessiz ol.
Emat camdan kaç. Oğlum gördü beni, vuruyor bana.
Dur.
Vuruyor. Emad blok bul.
Kaç.
Neredesin diyor. Emat bir şey diyeceğim.
Nereden blok bulayım? Arkandayım.
Emad bir yere saklan. Bir yere saklan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur.
Blok bulup şey yapmamız lazım. O tamam, çok, çok güzel.
Evin arkasına saklandım abi. Ha görür, tamam buradasın.
Emad blok kır, blok kır, blok kır. Şey yap.
Dur dur dur, tamam bir sürü odun kıracağız.
Yukarı çıkacağız. Yukarı çıkacağız. Orada arıyor, arıyor.
Abi sopayla kovalıyor adam.
Arıyor, görmedi bizi, görmedi. Emad yürü. Emad ben üst kata çıkıyorum.
Dur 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 dur.
Çabuk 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 çabuk. Şunu kır arkadaşlar yukarıda. Ulan rahatsız. Gidip gir.
Sen girdin mi içeri?
Ulan düşüyorum. İkide bir girip düşüyorum. Sesi geliyor diyor. Çık şuradan Emad.
Nasıl düşüyorsun?
Emad gördü.
Çık.
Vurdu. Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur.
Aa!
Oğlum Emad. Kız gitmiş buraya ATM yapmış.
Oha ATM.
Elmas <laughs> ATM'si. Ya ciddi olamazsın. Çıkın oradan diyor. Emad bunu nasıl soyacağız? Ha?
Abi bunu soymak için ne yapmak?
Çabuk söyle, bir şey söyle.
Arkadan falan bir şey mi var?
Ulan görünmezliğin süresi de bitti. Bir dakika.
Lan görünüyorsun.
Emad arkamızda. <laughs> Ulan ulan ooo, oraya Emad kaç.
Aa! Aa, vuruyor, vuruyor.
Emat, Emat vurma.
Fena vuruyor abi.
Emad parçalıyor bizi. Emad kaç.
Abi camdan atlayacağım.
Kaç. Camdan atla, bir yerden atla Emad.
Dur, dur.
Çabuk kaç. Kaç.
Geldim.
Kaç. Gençler biraz ağzımızla burnumuz yer değiştirmiş olabilir ama bu bize elmasları bulmayacağımız <laughs> anlamına gelmiyor.
Aa, böğrüm ağrıyor abi.
Emad, Emad bakayım senin tipine ne oldu?
<laughs>
Allah'ım çocuğu gözünü morartmış.
Ah.
Nasıl bir psikopat bu kız arkadaşlar?
Ah. Kalbimi söktü, bak bak üstüme bak.
Emad sen benim ellerime kollarıma bak, artık hiçbir yerim yerinde yok.
Ah.
Şimdi arkadaşlar ondan intikam alma zamanı diyoruz.
Ağzım yüzüm kaydı.
Emad sen şey yaptın mı ATM'yi patlatma cihazı?
Yaptım abi, dur. Son rötuşlar ve tamam bitti.
Yap, göster, göster bakayım bana kardeşim benim.
Al abi.
Göster. Bak oy, ciddi ciddi yaptın mı bunu?
Yaptım.
Arkadaşlar elması...
Çünkü ben emadım ama ağzım yüzüm kaydı.
Arkadaşlar ATM'yi bu aletle birlikte patlatacağız arkadaşlar. Gireceğiz böyle ATM'nin böyle içinden geçeceğiz. Emad şimdi onu kandıracağımız bir taktik yapıyorum. İlk öncelikle şuraya bir tane uzaktan bir bak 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 elime şeyi aldım, neydi onun adı?
Şimdi kandırmak mı? Bir daha dayak yemeyelim lütfen. O ne ya?
Kumandayı aldım. Sen de şey yap bana, neydi onun adı?
Ana kumanda.
Evet ana kumanda, TNT at. Çabuk TNT at. Hadi da Emad yani bunu bekleyeceğiz 2 saat.
Al abi, büyük bir TNT.
Tamam şimdi arkadaşlar patlayan TNT yapacağız buraya ama onu hiçbir şekilde zaten patlıyor ama biz patlayan elmas blok yapacağız.
TNT zaten <laughs> patlar abi.
Arkadaşlar bakın bu elmas bloğu bombalı.
Ha tamam.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İlk önce bu kadar odun kırmamın sebebi bir tane sandık yapacağım. Evin önüne bir tane sandık koyacağız Emad. İçine de elmas blokları koyacağız. Sandığı açtığı anda düğmeye basacağım. Boom! Bir saniye arkadaşlar şuraya elmas blokları şöyle geçiriyorum. Ardından şöyle elması taş yok mu?
Abi bir şey diyeyim mi? Elmasları her yere koy bence, her yere.
Koydum. Koydum, koydum, koydum.
Etrafına yay böyle, bekle.
Taş yok mu?
Taş yok abi etrafta.
Taş yok mu? O evden çıkmasını bekleyeceğiz Emad. Yapacak bir şey yok. Sandığı kapa lan. Arkadaşlar 2 saat oldu. Ha, evden çıkan. Su tamam tamam.
Geliyor.
Tamam dur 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 dur.
Geliyor geliyor geliyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor? Ne? Sulama kabı, çiçekleri sulayacak anladığım kadarıyla. Dur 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 dur. Gidiyor oraya.
Aa!
Gidiyor bir şey.
Sandığı gördü.
Ne bu diyor? Dur Emad sakın gösterme kendine. Bak bakalım. Açsa sandığın içine. Buğra Efta. Hayır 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 hayır. Benim olduğumu bilmemesi. Emad sakın ses verme. Gösterme kendine.
Yok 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 yok. Sakin ol.
Gösterme gösterme.
Ağacın arkasındayım.
Biliyorum diyor. Gördüm seni Buğra diyor.
Bu ne? Aa, o ne? O mu ne? Hiç bilmiyorum. Ne var içinde? Açsana. Aç bak.
Gökten zembille düşmüş.
Aa, ne var içinde? Ben oo, bu kadar elmas sen nerede? <laughs> Oha diyor. Allah'ım yarabbim, bu kadar elmas nereden çıkıyor değil mi?
Woohoo!
Emad koş! Emad koş!
Abi koş!
Emad koş!
Koş içeri.
Emad koş!
Abi geliyor.
Koş! Koş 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 koş.
Abi kovalıyor bizi.
Blokları aldım. Blokları aldım. Blokları aldım.
Bunlar benim diyor.
Hayır hayır Emad. Sen Emad almadın mı?
Tamam onlar senin olsun. Abi kır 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 kır.
Blok almadın mı? Al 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 al. Çabuk al şu blokları, çabuk al.
Tamam koş. Koş üste koş.
Çabuk koşuyorum, koş. Al. Allah, bir sen düştüm Emad. Emad oğlum öyle mi çık evimden diyor.
Al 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 al.
Emad yürü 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 yürü.
Gel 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 gel.
Hazırsan 3, 2, 1.
Hazırım.
Hadi bakalım, hadi elmaslar.
Aa!
Elmasları topla.
Bir sürü elmas.
Topla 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 topla, elmasları topla. Oğlum envanterime doldu.
Bu elmaslar da bizim.
Çık, onlar benim diyor. Emad kapa kapa kapa.
Abi bunlar fazla.
Emad gel gel gel, geliyor şuradan. Bir dakika, kapa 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 kapa, buraya kapa.
Biz nasıl çıkacağız?
Camdan çıkacağız oğlum.
Buradan buradan.
Dur dur, envantere ne kadar gereksiz şey varsa at. At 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 at.
At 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 at.
Elmasları topla. Elmaslar. Oğlum hepsine ayrı isim mi koydu bu?
Abi.
Steklenmiyor, anladı. Emad elmasları aşağı toplarız.
Şifrelemiş hepsini.
Elması şifrelemiş bütün elmasları. Aşağı at, aşağı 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 gelmeden <laughs> çabuk.
Atıyorum.
Çabuk at. Çabuk at bütün elmasları.
Abi koş.
Toplayacağız. Toplayacağız, dur. Gelen giden yok hala.
Bir şey diyeceğim, bu kadar elması götüremeyiz.
Heh. Biliyorum.
Geliyor geliyor, koş.
Nereden geliyor bu? Kaç, topuk topuk da.
Aç. Aa!
Allah.
Altımı kırdı.
Lan ciddi misin?
Evet.
Emad, Emad, Emad şu.
Abi dövecek beni. Abi yine dövecek.
Oğlum şu diril çalışmıyor. Çalışsa evin içine gireceğim. Kaç, kaç oğlum.
Abi dövecek.
Kaç Emad, neredesin? Neredesin Emad? Neredesin?
Gizli mekandayım, koş.
Yürü. Ulan eve ben tekrardan girdim. Allah seni de etsin Emad. Geliyorum. Çabuk kaç.
Abi koş.
Kaç. Kaç. Emad bir Minecraft serverında şöyle gezsek yemin ederim derler ki nerede sizi parçaladılar veya hangi girilmez Minecraft serverına girdiniz ki bu şekilde çıktınız.
Abi gözüm morardı, gözüm.
<laughs> Yani ama bence yakıştı sana, bir şey değil mi arkadaşlar? Yakışmadı bu yeni hallerimiz. Ben böyle bir...
Turuncudan sonra mor gerçekten çok yakıştı bana.
Bence de çok yakıştı. Arkadaşlar şimdi diyorum ki Buğra Love'dan özür dilerim. O kadar elmaslarını cukkaladık ve şey yapalım diyor.
Ne?
Aa yok, tabii ki de öyle bir şey demiyorum. Diyorum ki arkadaşlar
Ha tamam. <laughs> Bir an şaşırdım çünkü Burak abi özür. Hem de Burak Love'dan.
özür hediyesi olarak diyorum ki ona şu yeni süpürgeyi yapalım da böyle evini temizlesin ya. Bak az önce fark ettim Emad.
Sponsorluk mu aldın?
Yo, sponsor keşke alsak.
Ha tamam.
Emad bir de dur.
<laughs>
Gitmeden önce şuradan çiçeklerden biraz toplayalım da onu özür dilemek için böyle biraz çiçek atayım üstüne. Ya şey yapsın.
Onun yerine sen zaten bir çiçeksin desen.
Çok mantıklı ama o bunları yemez Emad. Ben onu çok iyi, çok iyi bir şekilde tanıyorum şimdi.
Ha tamam o zaman.
Burak Love, Burak Love, hey Burak. Aha Allah'ım direkt ki.
<laughs> Nerede?
O elektrikli testere. Hayır gel sen gel.
Oo, dur dur.
Yok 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 yok, bir saniye bir saniye.
Dur dur.
Bak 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 bak. Bir şarkı vardı eskiden. Gül ektim yollarına. Görüyor musun? Bak gül ektim yollarına bak. Gül atıyoruz.
Ben de ektim.
İyi dövmüşüm seni <laughs> diyor. Ya tamam, gerçekten dövdün. Elmaslarını çaldık ama onlar bizim elmaslarımızdı. Bizden en son çaldığın elmaslar. Ne diyor, etraftan topluyorsun bana getiriyorsun vallahi yeter. Ne etraftan topladık ya, arkadan topladık, buradan toplamadık.
Hayır bak lütfen Buğra abime laf ettirmem. Bak kolundaki morluğu görüyorsun.
Lütfen.
Senin yüzünü çizdi.
Görüyorsun. Yani bak tam şuramdaki mor.
Dayak yerken ritimli ritimli dövdün.
Evet bak bir de görüyorsun kardeşim benim, bak şuradaki onun ısırığı. Bak şuradaki var ya kolumdaki, bak onun ısırığı.
Evet bak Şu onun ısırığı gördüm.
Bak dişleri aynen. Bir daha yaklaşırsan seni keserim diyor. Yok yok yok, sakın sakın kesme mesme yok BugraaK Love. Sana hediye getirdim. Gerçekten.
Nasıl bir hediye?
Ulan sana değil ona getirdim. Bak sana elektrik süpürgesi getirdim.
Ha tamam. <laughs>
Aynen hediye. Gerçekten hediye. Bak ben istersen temizleyeyim evini.
Bak bak gerçekten bak sponsorluk falan da değilmiş.
Ya bak evet diye git kendi, bizim ev temiz.
Sordum ben.
Emat'la temizledik az önce, çok güzel temizliyor.
Temiz, gayet temiz.
Senin üst kat çok pis de halılar mallar. Bak gel. Gel bak onu bir indir.
Bak biz dur ama onu indir, onu indir.
Bak. Evet onu indir.
O elindeyken olmaz.
Sen pis yok, pis değil. Biz pislettik eve. Az önce pislettik ya. Temizleyelim diyoruz. Gel. Gel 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 gel.
Sakin olalım, sakin olalım.
Sakin. Gözünü iyi morartmışım diyor Emat sana. <laughs> Ya şimdi kim kim morartı?
Bana bir renk kattın yahu.
Hazırsan başlıyorum evi süpürmeye. Hazır mısın? Hazır. Bak şimdi kızarsın şimdi. Eğer diyor yok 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 gerçekten. O zaman evi bir çekmeye başlayalım Emat kardeşim benim.
Eğer falan yok. Aa!
Bu öyle bir süpürge.
Yalnız bak süpürgeyi önce bir anlatalım. Süpürgemiz gerçekten çok kaliteli.
Emiş gücü çok yüksek.
Evi bile süpürür.
Bak evi bile süpürüyor. <laughs> Emat süpür.
Abi süpür.
Emat bana süpürüyorum Emat. Emat evde ne var ne yoksa her şey gitti.
Testereyle seni kovalıyor. Abi kaç.
Emat oh bu ne?
Abi kaç. Abi kaç.
Dur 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 dur. Evde daha çekmediğimiz bir yer kaldı mı? Oğlum bu teknoloji harikası arkadaşlar. Evin neresine getirirseniz getirin evi çekiyor.
Abi üstü çek, altı çek, çatıyı çek.
Evi her tarafı çekiyorum, her tarafı çekiyorum. Çek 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 çek.
Evet, eve elveda dedik galiba bugün.
Oo, mis gibi. Kaç, kaç Emat kaç. Oo. Gençler bu videoda sınırları aştığımızın farkındayım. O yüzden Buğra Kalav'dan özür dilemek istiyorum ve ona pasta yapmak istiyorum Emat kardeşim benim.
Pasta mı?
Böyle kendi ellerimle.
Acıktım pasta.
Ulan bu çocuğun tok olduğu bir gün yok ki. Emat kardeşim gel bakayım benim. Şimdi Buğra Kalav arkadaşlar yapmış olduğum özel pastayı getireceğiz. Böyle çilekli kremalı bir pasta elimde görmüş olduğunuz gibi.
Ama detay ver ki ben iyice acıkayım, tamam mı?
Tamam. Buğra Kalav, Buğra Kalav burada mısın? Ey Buğra Kalav. İşte, Allah'tan sopa.
Abi, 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 abi.
Dur dur dur. Sakin sakin sakin. Oo, dur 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 dur.
Tekvandocu gibi geliyor, bak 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 bak.
Tamam bak bu sefer gerçekten bak gitmiyorum. Troll mrol yok. Bak sana yapmış olduğum pastayı getirdim. Ne kadar güzel bir pasta değil mi Buğra Kalav? Bence mükemmel. Bak detaylara bak. Düğün pastası gibi. Iy. Yani burada sana bir mesaj veriyoruz anlayacağın üzere. Düğün pastası, sen ben varız üstünde. Hani gelecek bölümlerde senle olacağıma köylüyle olurum daha iyi.
Ben de müzisyeniniz olayım mı?
Emat da hatta dur Emat çal sana keke. Çal Emat, çal kardeşim beni.
Çalıyorum, hazır mısın?
Oo zurna mı getirdi Allah aşkına bu?
Zurna getirdim.
Çal Emat çal baba.
Çal keke çal.
Allah! Emat sen Fare Craft'taki zurnayı mı getirdin? Buğra faresi çıktı.
Abi çalıyorum, abime çalıyorum bugün, abime çalıyoruz be.
Çal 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 çal. Bu ne bu? Emat fareleri üflüyor, izlemiyor musun? Oğlum ne vuruyorsun bana? Lan bu fare... Aa! Emat yanlış komutu vermişsin. Bir dakika kardeşim. <laughs> Evi yeme komutu vermişsin Emat kardeşim benim.
Tüh.
Emat ben sana demiştim ki evi uçurma komutu gir. Bu trolü yapmıştık daha önceden. <laughs> Ama o...
Hey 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 hey.
Ey.
Çal Ebat, çal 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 keki çal çal. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlarımız bundan önce Buğra Love'la çektiğimiz troll videolara ekranda onları da tıklayarak izleyebilirsiniz. Haftaya çok güzel bir Conconcraft videosu da geleceğime adınız gibi emin olabilirsiniz. Hatta canlı yayın bile açabilirim. Hoşçakalın ve bay bay.